Merhabalar, bu videomuzda ikili kupa baskı makinemiz olan S B iki yüz on modelinin nasıl ayarlanması ve kupaya nasıl baskı yapılmasını anlatacağım. İyi seyirler. Öncelikle makinamızın arkasında bulunan power kablosunu taktım ve makinayı arkadaki düğmesinden açtım. Ee, bu makinamızda hem standart kupalara baskı yapabiliyoruz hem de Türk kahvesi fincanına ve, e, rakı bardaklarına da ayrı bir pet alarak, yani kahve fincanı pedi alarak da baskılar yapılabiliyor. Makine, e, nasıl ayarlanması gerektiğini buradaki panelden ayarlayabiliyoruz. Üzerinde mod yazan yeşil bir düğmemiz var. Bu ayar düğmesidir. E, left, right kırmızı düğmeler ısıtma düğmeleri ve timing yazan ve üzerinde eksi artı düğmeleri olan da makinemizin doğru ayarlanması için gereken düğmeler. Şimdi mod tuşuna bastığımız zaman sol tarafta yanıp sönen bir ayar çıkıyor. Kupa baskısı için yüz doksan derecelik bir ısı gerekiyor. O yüzden, e, makinenin artı eksi tuşlarını kullanarak yüz doksana ayarlayacak şekilde, e, makinemi ayarlıyorum. Türk kahvesi fincanı ve rakı bardakları yüz kırk saniyelik bir baskı uygulanması gerekiyor. Benim makinemde o aparattan olduğu için makinemi yüz kırk saniyeye ayarlıyorum. Eğer makinenizde normal standart kupa baskı pedi varsa yüz seksen saniye ayarlamanız gerekiyor. Tekrar mod tuşuna bastığım zaman yüz doksan derece yüz kırk saniye. Bu sefer sağ tarafa ayar geçiyor. Bunu da aynı şekilde yüz doksan derece. Saniyeyi de normal standart ped olduğu için makine üzerinde yüz seksen saniye ayarlıyorum. Yani üç dakikalık bir ayar saniye beklemesi gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra ön ısı işlemini ayarlamak için mod düğmesine basılı tutuyorum. Çıkan değeri de yine farklı bir değer varsa onu da yüz doksana ayarlamam gerekiyor. Mod tuşuyla tekrar kontrol ederek geri geliyorum. Son olarak bir daha mod tuşuna uzun basıyorum. Bu sefer sağdaki pedin ön ısı ayarını gösteriyor. Bunu da aynı şekilde farklı bir değer varsa yüz doksana ayarlamam gerekiyor. Yani özet olarak üstteki değer sıcaklık, alttaki değer saniye. Üstteki değer sıcaklık, alttaki değer saniye. Ayarlamaları yaptıktan sonra makinamızı ısıtabiliriz. Tek tek de ısınabilir. Yani sağ taraftaki kırmızı düğmeye bastığım zaman şu an sadece sağ taraftaki ped ısınıyor.
Soldaki düğmeye bastığım zaman da soldaki ped ısınmaya başlıyor. İki pedi aynı anda ısıtabilirsiniz ya da tek tek de çalışabiliyorsunuz. Örneğin ben şimdi bir tane kupa baskısı yapacağım. Onun için sağdaki ısıtıcımı çalıştırdım. Isıtıcı çalıştığı zaman şu anda gördüğünüz gibi değer gittikçe artıyor. Yani şu anda makinemiz elli altı derecede ve gittikçe ısınıyor. yüz doksan dereceye geldiği zaman uyarı sesi verecek ısındığına dair ve baskıya hazır olduğu için, e, beklemede kalacak. Makineyi kapatmadığınız sürece sürekli makine kendini, sıcaklığını korur ve o ısıda bekler. Şu anda makinenin ısınmasını bekliyorum. Makine ısındıktan sonra bir tane kupa baskısı yaparak kupa baskısının da nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Makinemiz yüz doksan dereceye geldi ve uyarı sesi veriyor ısındığına dair. Şu an makinemiz baskıya hazır halde. Ben öncesinde transfer kağıdını aldığım çıktıyı yanmaz bant yardımıyla kupamızın etrafına sabitledim. Baskı yapmadan önce şuna dikkat etmek gerekiyor. Şu anda makinemiz yüz doksan derece civarında ısınıyor. Biraz ısı düşüp tekrar çıkabilir. Onu makine kendisi otomatik olarak ayarlamaktadır. Baskı yapmadan önce timing tuşuna basıyorum ve alttaki saniye yanıp sönüyor şu anda. Derece yüz doksana geldiği zaman saniye geri sayıma başlar ve makineyi, kupamızı makineye yerleştiriyorum. Burası önemli. Önce saniyeyi başlatıp sonra kupamızı koymamız gerekiyor. Çünkü makinemiz, e, kupa soğuk olduğu için makineye yerleştirdiğimiz zaman şu anda gördüğünüz gibi dereceyi aşağı doğru çekti. Makine, e, tabi otomatik olarak pedin sıcaklığını ölçüyor. Pedin içine soğuk bir cisim girdiği zaman, e, sıcaklık düşüyor. Bu düş, düşmesi çok önemli değil. Bizim için önemli olan saniyedir. Saniye yüz seksen saniye sona erdikten sonra kupamızı makineden alacağız. Yani kupayı makineye koyduktan sonra dereceyle bir işimiz kalmıyor. Sadece saniyenin bitmesini bekliyoruz. Saniye bittiği zaman kupamızı makineden alacağız ve baskımız bitmiş olacak. Evet, süremiz dolmak üzere.
Süre dolduğu zaman bu şekilde uyarı sesi veriyor makinemiz. Süreyi başlattığımız düğmeye tekrar basıp makinemizi susturup saniyeyi de sıfırlamış oluyoruz. Şimdi kolumuzu açıp kupayı makineden alabiliriz. Bu şekilde bir miktar soğumasını bekleyebilirsiniz. Bir zararı yok ama hemen de acil bir işiniz varsa hemen de transfer kağıdını sökebiliyorsunuz. Evet, transfer baskımız bu şekilde gerçekleşti. Yani özet olarak e, kupa basmak istediğiniz zaman yüz doksan derece yüz seksen saniye baskı yapmanız gerekiyor. Eğer Türk kahvesi fincanı ya da rakı bardağı basmak istiyorsanız yüz doksan derece yüz kırk saniye baskı yapmanız gerekiyor. E, diğer kupaların hepsinin e, saniye ve dereceleri aynıdır. Ve baskı yöntem olarak tüm malzemelere aynı şekilde baskı yapılıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.